Malumunuz olduğu üzere toprağın üstünde yaşayanlar olduğu gibi toprağın altında da yaşayanlar var. Toprağın üstüyle toprağın altı. Üstünde yaşayan işte canlı yaşadıklarını gördüğümüz insanlar. Bir de toprağın altında yaşayanlar var ki onları göremiyoruz. Fakat Rabbimiz onlar yaşıyor diyor. Yaşayanlar diyor. Ölü demiyor. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ هُمْ اَحْيَاء. Onlar yaşayanlar, dirilerdir. Toprağın altında olduklarına bakmayın. Toprağın altında gömülü olduklarına bakmayın. Onlara ölü demeyin. Siz farkında olmasanız bile, gözleriyle görmüş olmasanız bile onlar diridirler, onlar yaşayanlardır diyor. Demek ki toprağın altında da yaşayanlar var. Ve şuna eminiz ki toprağın altında yaşayanlar bugün toprağın üstünde yaşayanlardan daha hayırlı insanlar. Toprağın üstündekilerden galiba bu memleketin bunca ihanetlere, bunca hıyanetlere, bunca zulümlere, bunca sui istimallere, bunca kötülüklere, bunca kafirliklere rağmen bu memleketin çökmeyişi, yıkılmayışı, altının üstüne gelmeyişi toprağın altında yatanlar hürmetinedir. Bunu böyle bilelim. Ben düşündüm, düşündüm, başka sebep bulamadım. Toprağın altında yatan nebiler, veliler, şehitler, alimler, salihler rahatsız olmasın diye Allah bizim altımızı üstümüze getirmiyor. Emin olun böyledir. Yoksa çoktan akşam görenler olmuştur bilmem ne programında resmen fuhuş yapan bir kadını konuşturuyorlar. Ne var bunda diyor, benimle diyor yatıp kalkan milletvekilleri bile var diyor. Bakanlar bile var diyor. Beyefendi diyor, ne hayret ediyorsun diyor. Gizli kamerayla bir kadını kiralık bir kadın rolüne çıkartıyorlar. Adım başı kadına müşteri çıkıyor. Yolun kenarında duruyor karı, yaklaşıyor araba, içinden çıkıyor bir sürü piç çıkıyor, veled zina çıkıyor. Seninle affedersiniz yatmak istiyoruz diyor. Kadın diyor ki ben AIDS hastalığı taşıyorum, belayım diyor, mikrobum, hastalığım diyor. Olsun diyor, isterse cüzzamlı ol, ben seninle yatarım diyor.
Kuduz köpeklerden daha beter bir ortamda nasıl bu ülke yok olmuyor, nasıl bu memleket yıkılmıyor? Bunun ben sebebini toprağın altında yaşayanlara bağladım. Başka da bir şey bulamadım ya. Yoksa hiçbir şey kalmış değil. Yani Bosna Hersek'in başına gelenlerin yüz bin beteri buraya gelmesi lazım. Lut kavmini geçmişiz. Zulümde, fuhuşta görüyorsunuz Karadeniz'in halini. Gelenler anlatıyor, yazanlar anlatıyor. Korkunç yani. Çatır çatır Karadeniz şeridinde evler yıkılıyor, aileler yıkılıyor. Resmen devlet, hükümet buna seyirci kalıyor. Ve Cenab-ı Hak altın üstüne getirmiyor. Bunun sebebini demin dediğim gibi ben buraya bağlamaktan başka çare bulamadım. Bir Avrupalı bir gazeteci var. Türkiye'de üç beş ay araştırma yapmış. Yolsuzlukları araştırmış, suistimalleri araştırmış, rüşvetleri araştırmış, ihale skandallarını araştırmış. Bu hayali ihracata akıtılan paraları, sermayeleri araştırmış, yolları ve teşkilatın her kademesindeki bozuklukları ve başı bozuklukları araştırmış. Ondan sonra bir rapor hazırlamış. Raporun sonunda diyor ki, bu Türkiye'deki diyor suistimaller, rüşvetler, adam kayırmalar, haksızlıklar, yolsuzluklar, zulümler, kötülükler, ihale rezaletleri, batak paralar, eğer diyor Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde üç ay devam etse, üç ay, fazla yok. Üç sene, beş sene, on sene, yüz sene değil. Üç ay devam etse, o Avrupa ülkesi tamamen tarihten silinir, tarihe karışır diyor. Yaşama şansı yoktur. Ama Türkiye hala ayaktadır diyor. Bunun sebebini anlamak benim için diyor bir sır oldu. Hala çözemedim diyor. E düşünün yani, adam akşam anlatıyor, beş yüz milyar lira devleti dolandırmış Horzum adındaki bir kişi. Sonra ortaya çıkmış bu dolandırıcılığı, beş yüz milyar.
Bu yetimlerin, öksüzlerin, bütçenin, hazinenin parası, yani Müslümanların, insanların parası. beş yüz milyar Türk lirası dolandırıyor. Dolandırıcılığı ortaya çıkınca da gayet rahat bir şekilde İsviçre'ye kaçıyor. Oradan neyse bir yolunu bulup getiriyorlar. Muhakeme ediyorlar. Hüküm giyiyor fakat derhal yine yurt dışına çıkıyor. Hiçbir ceza almıyor. Bir şey diyen yok, bir şey olmuyor. Akşam anlattılar, arkasında eski generaller var. Arkasında devlet bakanları var. Arkasında bir sürü Milli İstihbarat Teşkilatı'nın adamları var. MİT müsteşarı var. Devletin en mühim adamları bu hırkızın peşinde ve onun destekçisi, onun yardımcısı. Beraber devleti soymuşlar. Beraber hazineyi soymuşlar. E tabi adamı yakalayamazsınız. E bütün bunlar nasıl oluyor da bu ülkenin alt üstüne gelmiyor, nasıl iflas etmiyor, nasıl tükenmiyor, nasıl yok olmuyor, nasıl yıkılmıyor? Bunun cevabını vallahi toprağın altında yatan şehitlerin, velilerin, salihlerin, nebilerin varlığına bağlayabiliyoruz. Başka da ufak bir çözüm getiremiyorum. Allahu Teala yine onlar hürmetine bizi tekrar İslami devlete ulaştırsın inşallah. Başka hiçbir yol yok. Devlet olmadan bu pislikleri temizlemek mümkün değil. Çünkü kendi kendilerine yapıyorlar bu işi. Evet. Bugünkü <clears throat> dersimizi Amerika'nın çöküşü, çökmesiyle ilgili elde ettiğim bazı <clears throat> bilgiler, belgeler ile arz edeyim dedim ama cemaatimiz demin dediğim gibi bir konferans düzeniyle hazır olamadı. Havanın bu yağışlı olması ve etrafında soğuk olması sebebiyle. Onun için bu konuyu yarımlayam, yarımlamayayım diyorum. Yani başlayıp da bitirem, bitirememiş olmayayım. Böylece notlarım önümde bütün şeyler. Bugün bu konuyu bitiremeyeceğimize göre zaman da azaldı. Hiç başlamayayım. Çünkü çok ayetler, hadisler var. Amerika'nın çöküşünü haber veriyor. Çok cali bir dikkat, bilgiler, belgeler var. İstediğim cemaat de hazır olmadı, buraya gelemediler. Bu konuyu başka bir cumaya bırakarak bugünkü dersimi daha değişik bir konuyla tamamlamaya çalışayım. Efendiler, <clears throat> alemi İslam diyoruz, İslam alemi, İslam dünyası diyoruz. Bir buçuk milyarlık nüfusu olan, beş kıtanın beşine de yayılmış bulunan, geniş bir alanı işgal eden bir Müslümanlar dünyası var.
İslam dünyası var. Afrika'da var, Asya'da malum, Amerika'da var, çok az da olsa var. Avrupa yine bildiği, bildiğimiz gibi bazı bölgelerde oldukça Müslümanlar var. Fakat <clears throat> bu varlığın bir buçuk milyar nüfusun, Müslüman nüfusun yeryüzünde hiçbir etkinliği, hiçbir